Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci el aldığım Poco X3 NFC T10 tanıtımını yapacağım. Bu benim para biriktirerek aldığım ilk telefonum. Gelin kutu açılımına geçelim. Bu telefonu kullanan kişi bayağı bir iyi kullanmış. Hala adaptörün jelatini falan duruyor. Şimdi size özelliklerini söyleyeyim. Tamam. Kutulara kadar abi saklamış, yapışkanına kadar falan yani. Şimdi özelliklerine geçersek işlemcisi Qualcomm Snapdragon 732G. 120 Hz ve 60 Hz arasında ekran yenileme hızı var. Ve 6.67 inçlik bir ekran var. 64 megapiksellik kamerası ve 5160 mAh 33 Watt destekleyen bir bataryası var. Tamam. Kullanan kişi gördüğünüz üzere böyle kılıfına da koymuş. Kılıfını takalım. Şimdi gördüğünüz üzere böyle duvar kağıdı falan var. İlk başta bizim test edeceğimiz şey PUBG. FPS testi. Evet, şimdi gördüğünüz üzere PUBG'ye girdim.
You can move freely on Spawn Island.
Hemen başlayalım. Bu telefonun özellikleri bayağı bir PUBG FPS testi yapacağız. Söylediğim gibi tam bir gamer işlemcisi var ve canavar bir telefon. Yani Snapdragon 732G olması yine biraz avantaj sağlıyor.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Avantajlı bir telefon. Nasıl takım ya? Uçakta 100 tane oyuncu var. Şurada FPS
Good luck, mates.
neredeymiş?
Bir şey bulamadım. Neyse, atlayalım.
I need attachments.
PUBG'de hiç kasma, donma yok gördüğünüz üzere.
I need consumables. I'm out. Need ammo. Head toward this point. I need consumables. Someone has been here.
Hiçbir şekilde donma, kasma yok. Şurada bayağı fazla ev gözüküyor. Hani şurada Mylta yazıyor ya. Orada bayağı fazla ev var. Hayır ya. Arazilik bir alana geldik. Ama burada da evler var. Burada da evler var. Hop. Şuradan girelim.
El bombamız da var. Oo, bayağı bir şey çıktı. AKM diyor.
Help!
Üçüncü şurada bir tane araba var.
Help!
Aa. <laughs> Ne buldum arkadaşlar? Üstü kapalı olmaz daha iyi. Arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. İşte Poco X3 NFC'nin tanıtımını yaptık. Güzel bir telefon. Alınabilir. 2020 yılında bu telefon daha popülerdi. Şimdi 2025'e girdiğimiz için arasından neredeyse 5 yıl geçti bu telefon çıkalı.
Bu telefon yine sürümü, güncellemeleri falan alıyor. Ama ben güncelleme yapmak istemiyorum. E-mail kayıt silinebilir. Güncelleme yapma tercihi size kalmış. Sizin alacağınız telefon belki Poco X3 Pro da olabilir NFC yerine. Ve bunun bir de 128 GB'lık versiyonu var. Şöyle mermileri bitirelim bari. 235 mermi. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim artık. O zaman bye bye.